Peki hastalarımız yurt dışından ve yurt içinden size nasıl ulaşabilirler? En azından adres olarak verelim. Bir de sosyal medya üzerinden, yani internetten de işimizi yürütüyoruz dediniz. Bu adresleri de verelim ki tamamlamış olalım. Her yerde yer alsın.
Ee, benim ismim e, zaten internette yazdıkları zaman karşılarına çıkıyorum ben. E, dedim ya, ismim zaten garanti ve ben hiçbir zaman bir klinik adı olmadım. O yüzden ismimi yazmaları yeterli. E, bir telefonun ucundayız. E, çok karmaşık değil bize ulaşmak. Bir alo demeleri, WhatsApp'tan bir merhaba demeleri, e, bize resimlerini atmaları yeterli. E, yurt içinden ve yurt dışından e, bütün herkes, Türkiye'de yabancı herkes bize ulaşabiliyor. Birçok dilde tercümanlarımız var. Yurt dışındaki Türk hastalarımız yanında yabancı arkadaşlarıyla birlikte geliyorlar. Grup halinde geliyorlar. Onları biz karşılıyoruz. Hatta bazen gezdiriyoruz. Ee, birçok hizmet var yaptığımız işin içerisinde. Biraz da turizmciyiz aslında. O yüzden bize telefon etmeleri yeterli. E, gerisi artık çorap söküğü gibi gelecek. Gerisini bize bıraksınlar. E, ya da biletlerini alsınlar. Bize WhatsApp'tan resmini atsınlar. Gerisini bize bıraksınlar artık.
Çok güzel, tamamladık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok keyifli oldu.